Sevgili hemşehrilerim, Erdek'in aydınlık yüzlü güzel insanları, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm milletvekilleri sizlere selamlarını, saygılarını getirdim. Hepinize merhaba. Sevgili hemşehrilerim, ben de şu karşı kıyıda gözlerimi dünyaya açtım. Erdek'ten baktığınızda Musakça Köyü sahillerimiz orada. Bakın 12 yıldan beri Türkiye'yi yöneten ve çınar yaptı ağaçlarına baktıklarında yaprak yerine dolar gören bir iktidar var Türkiye'de. Bunlar taşeron işçilerden tutun, atanamayan öğretmenlerden tutun, atanamayan öğretmenler bize soruyor. Bizi niye atamıyorsunuz diye. Ya kardeşim, 12 yıldan beri iktidarda kim var? Onlara soracaksınız. Soma'da ölen 301 insanın hesabını 12 yıldan beri bu ülkede rantçı köleci zihniyette insanları soyan, köle zihniyetiyle çalıştıran AKP iktidarına soracağız. Atanamayan öğretmenler bizden yardım istiyor. Diyorlar ki işte Ankara'da 16 Kasım'da mitingimiz var, bize araba versin CHP. Peki CHP'yi siz söyleyecek misiniz orada? Biz geldiğimizde CHP'liler bize destek oluyor diyecek misiniz? Hayır diyemeyiz. Korkarak siyaset artık yok. Ya hesaplaşacağız, ya karanlık odaklarla hesaplaşacağız ya da ezilmeye devam edeceksin o zaman. Ya hesabını soracaksın. Bakın sevgili hemşehrilerim, AKP iktidarının şöyle bir şeyi var. Önce biz yokluyor, saldırıyor. Zeytin yasasını değiştirmek istediler. Zeytinin bütün alanlarını maden aramasına, jeotermal kaynaklara, sanayi alanlarını açmak istediler. Biliyorsunuz zeytini koruyan bir zeytin yasamız var bizim. Ve zeytinlik alanların belli kilometre mesafesinde sanayi tesisi yapılamaz. Ama bunlar bu yasayı işte karşıdaki sanayi alanı için, Mersin'deki sanayi alanı için getirdiler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün Körfez'i ayağa kaldırdık. Gittik Edremit'te toplantılar. Bütün sanayi sektörleriyle, zeytin sektörleriyle. Geldik burada da başkanımla beraber Düzler'de bir gece bütün sanayicileri şeylerle, zeytincilerle toplantılar yaptık. Ve öyle bir duyarlılık yarattık ki gittik Tarım Komisyonu'nda Ramazan Körüm Özkan arkadaşımızın da katkılarıyla o yasayı AKP'lileri diz çöktürerek yasayı durdurduk. Sizlerin sayesinde ve desteği sayesinde. Durdu ama bitmedi, durdu. Her an yoklayabilirler. Bakın Bandırma'da Dutliman köyüne, Sahil Yenice köyüne bir termik santral kurmak istediler. Biz Bandırma'yı ayağa kaldırdık.
Toplantılar, mitingler, gösteriler Cumhuriyet Meydanı'nda ve durdurduk. Bandırma Ay Yıldız Tepe'ye bir çimento fabrikası kurmak istediler. Bakar mısınız? Bandırma'nın dibine çimento fabrikası. Ya 150 bin insan yaşıyor Bandırma'da ve Allah'tan korkmazlar, kuldan utanmazlar. 150 bin insan her gün Uludağ Üniversitesi'ne kanser tedavisine gidiyor. Rekor kırıyor bölgemiz bizim. Evlatlarımız ölüyor, analarımız ölüyor, babalarımız ölüyor bizim. Bunların gözünü para bürümüş değerli arkadaşlar. Bakın, şimdi de çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Tehlike çok büyük. Başkan ifade etti. Balıkesir Çanakkale 1/100 binlik planlarının karşımıza Hıdırköy'den Şirin Çavuş'a kadar, benim köyümün sınırına kadar 42 bin dönüm alanı tehlikeli kimyasal sanayi alanı olarak yapmak istiyorlar. 5 milyar dolarlık yatırımdan bahsediyorlar. Bunun anlamı şu. Bakın şöyle Marmara Denizi'ne. İstanbul, İzmir, İzmit Körfezi, Gömlük Körfezi, Mudanya Körfezi, Bandırma Körfezi bitti. Bandırma Körfezi'nde bugün biz çocukluğumuzda limana yanaşan gemiler para attığında o paranın dibe düştüğünü görürdük. Şimdi siz orada parayı değil, balık göremezsiniz. İnsanlar onu bakmaya kıyamıyor. Bandırma Körfezi'ni terk ettik. Bandırmalar zaten Bandırma'da para kazanıyor, Erdek'te gelip denize geliyor. O hale geldi. Bir, devletin asit fabrikası var. İki, Bağfaş gübre fabrikası vardı. İkincisini yapıyorlar. Bandırma Körfezi zaten gitti. Bizim bölgemizde Güney Marmara'da bir tek temiz, denize girilebilir, pırıl pırıl mavi bayraklı bir denizimiz var burada. Erdek Körfezimiz. Bir de onun dibinde bütün İstanbul'un, bütün Türkiye'nin Kapıdağ Yarımadası gibi, Kapıdağı gibi bir dünya mirası coğrafyamız var. Bunlar Ankara'nın karanlık dehlizlerinde, karanlık masalarında yaptıkları planları biz yırtacağız, rantın planlarını yırtacağız, halkın planlarını kuracağız. Birlikte yapmamız lazım. Bakın işimiz zor ama imkansız değil. İşte Güney Marmara'yı her şeye rağmen biz yönetiyoruz. Bandırma Belediyesi bizde. Dursun Mirza Başkanımız az önce toplantıdaydık. Bandırma'nın bütün sivil toplum örgütleriyle, muhtarlarıyla, ticaret odası, sanayi odası hepsi karşı.
İşte Erdek Belediye Başkanımız tabii ki bu körfezi bizden bu kadar burada doğdu, burada büyüdü. Ve evlatlarımıza yaşanabilir temiz bir çevre bırakmak adına yollardayız. Sevgili hemşehrilerim, biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri arkadaşlarımızla bu tehlikeyi gördük. Ve meclis grubumuza, grup başkan vekillerimizle değerlendirdik. Dedi ki bu bizim insanlık namus borcumuzdur topraklarımıza. Biz burada eğer burada o sanayi alanı kimyasal sanayiye dönüşür ise zaten iki tane enerji biliyorsunuz karşımızda bir enerji termik santrali kuruldu, doğalgaz termik santrali. İkincisi de kuruluyor Enerjisa. Eğer karşımıza bu yapılarda yapılmaya başlarsa Güney Marmara'yı hep beraber terk edip Akdeniz sahillerine gitmeniz gerekir. O nedenle biz şuradan bu çığlığı görmeye, halkımızla bütünleşmeye, biz Erdek Körfezi'nin, biz Erdek halkının, biz Erdek'teki Kapıdağ Yarımadası'ndaki insanlarımızın, Şirin Çavuş'un, Musakça'nın, bütün bölgenin Erdek Körfezi'ndeki sadece insanların değil, yaşamı bize bağlı olan, insan hakkına bağlı olan balıkların, deniz canlılarının yaşamının garantisi olarak el ele vermek zorundayız. Şimdiden tezi yok. Yapılması gereken belli. Biz söylediğimizde bize şunu söylüyor. Ya bu CHP'liler zaten hep itiraz ediyor. Sevgili kardeşim, 6 aydan beri Soma Komisyonu'nda görev yapıyorum. 301 insanımızın 103 tanesi Balıkesirliydi. Balıkesir'de arkadaşlarımızla mezarlarına biz koyduk. Ve Savaştepe'nin Karacalar Köyü'nden bir amca madenden emekli olmuş, bir oğlunu madende kaybetmiş, bir oğlu da sağ kurtulmuş. Bana şunu sordu. Sen dedi bu komisyonda görev yapıyorsun dedi. Oğlumu dedi tekrar göndereyim mi madene dedi. Ne diyorsun dedi. Dedim ki amca gönderme dedi. O evladını da kaybedersin dedi. Bakın bunun üzerine bir yasa teklifi verdik meclise hemen CHP olarak. Dedi ki bu madenlerin iş sağlığı ve güvenliği bakımından sağlıklı olup olmadığını denetlemek için geçici olarak madenleri 6 ay kapatın. Denetleyin hepsini. Çünkü bilir kişiler bize şunu söylüyor. Aynı madenlerde aynı tehlikeler devam ediyor. Devam etti arkadaşlar. İnsanlar ölmeye devam etti. Maden faciasından Soma'dan sonra tam 48 tane madende yurttaşımız hayatını kaybetti. Bizim İmren'de de kaybetti. Ve kaybetmeye devam ediyor. O nedenle biz bu topraklarda, Erdek'te, Bandırma'da geçmişte bunun büyük örneklerini verdik. El ele dayanışma içerisinde, birlik beraberlik içerisinde bize dayatılan Ankara'nın karanlık kapılarının ardında yapılan bu planı yırtacağız. Halkın planını birlikte yapacağız diyorum.
Ben tabii bunun sorumluluğu başta belediye başkanımız, sonra bizler, sonra sivil toplum örgütleri hep birlikte eylem planımızı ortaya koyacağız. Bu toprakları evlatlarımıza, çocuklarımıza yaşanabilir bir Erdek, temiz bir çevre, temiz bir Kapıdağ Yarımadası bırakmak için el ele kol kola aydınlık Türkiye'yi birlikte kuracağız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.